Merhabalar, size Hristiyan aleminde tanınmış en güçlü bağlama işleminden biri olan privarot, yani çok güçlü bağlamalardan biridir ki karşı taraf sevdiğin insanın kendine bağlama işlemidir. Bunun için bize bir tane iğne, bir tane kırmızı mum, bir tane kırmızı ip. İp fark etmez, kırmızı olsun yeter. Bunun için mumu yakıyoruz. Biraz yanmasını sağlayacağız ki yansın. Sonra bu ip iğneni temizlememiz şarttır. Ateşte temizliyoruz. Temizlettikten sonra mumu kapatıyoruz. Mumu kapatmamıştan önce bu kırmızı ipten bir tutam kesiyoruz. Kestik. Kestikten sonra mumu kapatıyoruz ve onun tütsüsünde bunu temizliyoruz. Gördünüz mü? Kırmızı ipi temizliyoruz. Temizlettikten sonra yeniden mumu yakıyoruz ve ismini söylüyorsunuz. Filan kes ömrünün sonuna kadar bana bağlansın. Filan kes ömrünün sonuna kadar bana bağlansın. Filan kes ömrünün sonuna kadar bana bağlansın deyip hemen kırmızı ipi küçücük bu delikten salmaya çalışıyoruz. Küçücük ki çıkmasın. Çok önemli değil yani. Salmak da olur, salmamak da olur. Arkadaşlar bunun keçmesi şart değil. Sadece kırmızı ipin burada durması şarttır. Yapamıyorsunuzsa kalsın. Bunu böyle doluyorsunuz. Adamın ismini söyleye söyleye ki filan kes beni ömrün sonuna kadar sevsin, bağlansın. Filan kes beni ömrün sonuna kadar sevsin, bağlansın. Evet. Sözleri dedikten sonra kırmızı ipi bağladıktan sonra gördünüz mü? Bu kırmızı mumdan birazca bunun üstüne 3 damla döküyorsunuz ki o kırmızı ip açılmasın orada. Anladın? 3 damla yeterlidir. İsterseniz 5 damla, 7 damla da yapabilirsiniz. Problem değil. Sonra bu mumu, bu iğneni götürüyorsunuz. Evde evin köşeleri var ya, köşelerin birine batırıyorsunuz yere. Bitti. O orada duruyor. O adamı sana getirme işlemidir. Bitti. Ta ki o adam gelene kadar. Geldikten sonra onu çıxarıp atabilirsiniz. Dikkatli olun. Nazlı abla, Allah senden razı olsun. Aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Dışarıda 20 TL para atın ki karşılığını vermiş olasınız.